Geçtiğimiz sezon bir güzel bir şampiyonluk yaşadık. Bunu bu sezonun başına devam ettirdik. Bir Menemen maçında bu bozuldu. Son haftalarda da bir son dakikalarda ya puan aldık ya puan verdik. Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Ya bunu bir şeye bağlayamayız. Neden bağlayamayız? Şimdi bizim grubun lideri Aksaray. Aksaray'ın da herhalde yanılmıyorsam 3 tane 4 tane maçı son dakikada kazandığı maç var. Yani o zaman Aksaray'ın da bunu bir şeye bağlaması lazım. Yani futbol şey değil yani sürekli erken gol atıp kazanacaksın veya her maçı çok rahat kazanacaksın. Böyle bir şey değil futbol. İşte Diyarbakır takımı geldi. Bize hiçbir şey yapmadan, işte maçtan sonra da söyledim. Şutu yok. Mücahit'e belki hiç top gelmedi. Korner atmadılar. Bu şekilde maç 0-0 bitti. Futbolda bunlar oluyor. Ha, bizim evet önceki performanslara göre bu maç bence maçtan sonra da söyledim. En kötü performansımızdı. Bilhassa maçın ilk yarısı. Bu anlamda muhakkak çalışmalar yapacağız. Ama bu son dakikayı erkene çekebilir miyiz? Ya şöyle bir şey var futbolda. Ben oyuncu takıma da söylüyorum onu, yani belli bir yere kadar topu getiriyorsunuz oraya ceza sahası üstüne ama ondan sonrası beceriye kalıyor. Şimdi baktığımız zaman girilen pozisyonların bir seti olmaz, bir set çizemezsiniz. Orada bir müdahale yapamazsınız. Yani biz gol vuruşu da çalışıyoruz antrenmanlarda. Her türlü şey çalışıyorsun ama o an oraya geldiği zaman bazı şeyleri sen kontrol etme şansın yok. Oyuncu o gün formsuz olabiliyor. Beceri anlamında o anlamda yeterli olmuyor o anda. Yani şey maçında mesela Soma maçında Burak'ın kafa pasını verdi geriye. Hiç, yani bunu öngörülür bir şey değil bu futbolda. Hakem düdüğü çalar. Evet, bir hazırlığınız vardır rakibe göre. Bir oyun planınız vardır ama oyuncu sapmalar, performans sapmaları muhakkak olabiliyor. İşte Yusuf Mert girdi bu maçta. Altı pastan normalde yapacağı golü yapamadı. Arka direkte yine son dakika bir pozisyon var, yapamadı. İşte Kerim'in girdiği pozisyonlar var. Normalde o becerisi var, yapabilir, yapamadı. Yani bunun için biz evet antrenman şeyini değiştirebiliriz. İşte gol vuruşunu biraz daha arttırabiliriz ama o anda artık ne bizim kontrolümüzde ne yukarıda sizin seyrederken işte taraftar kısmını söyleyeyim, seyircinin kontrolünde tamamen orada oyuncunun becerisine kalıyor iş.
Anlık gelişen.
O da bizim kontrol edebileceğimiz bir şey yok. Yani şu var, daha becerikli oyuncular tercih edilebilir mi? Belki ama bu da tabii ciddi bütçe. Şimdi Real Madrid gidip nokta transfer yapabiliyor, alabiliyor istediğini. Manchester City alabiliyor. İşte Barcelona alıyor, Bayern Münih alıyor. Bunlar işte Türkiye'de Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş böyle bir lüksü var onların. Ama bizim durumumuzdaki takımlarda bunu kolay elde etmek biraz zor.
Çünkü bir de şöyle bir durum var. Yani kulübün önceden gelen bir problemi var.
Mali yapısı belli.
Mali yapısını düzeltmen lazım ki ben en baştan beri söylüyorum bunu. Ben burada, evet bugün buradayız. Yarın buradan gittiğimde eğer ben Elazığspor'un geleceğini ipotek altına aldırırsam ben burada başarılı olmuş sayılmam. İstediğim kadar şampiyon olayım. Bir miras bırakmak lazım burada. Ben borçlandırmamalıyım burayı. Kulüp de o şekilde bakıyor. Yönetim de o çaba içerisinde. Dün bir yayına daha katıldım ben. Orada da söyledim. Hem bu borçları kapatıp hem de yarışmacı bir takım oluşturmak gerçekten zor bir iş. Şimdi rakiplerimize göre grupta biz biraz daha gerideyiz. Onların böyle bir problemi yok. Biz bütçenin bir kısmını daha öncesinden futbolu bırakmış şu anda.
Sezon başında borçlar.
Hiçbir futbolla alakası olmayan adamlara para ödeyerek ki sadece bir oyuncuya benim gözümün önünde sezon başı işte siz de biliyorsunuz Georgiadis diye bir oyuncu herhalde 16 dakika oynadı burada toplamda 7 milyon bir kalemde para ödendi.
Yani Süper Lig'de birincilik döneminden kalmış borçlar.
O 7 milyonu ben belki bir tane daha oyuncu alacaktım.
Evet.
Orada benim elim kısıtlanmış oluyor. Diyoruz ya bazen işte neden onu almadık, bunu almadık. Yok işte öyle kolay değil. Bana da yazıyorlar, isimleri de yazıyorlar ama yani o rakamlara bizim yanaşma şansımız yok.
Yani tabii ki yok diyemeyeceğiniz oyuncular.
Ya taraftar istiyor. Ya tabii yok diyemeyeceğiz. Bizim de muhakkak istediğimiz oyuncular listemiz vardı. Bunu da sunduk. Ama oyuncularla görüştüğümüz zaman bazılarına daha önce belki konuştuk. Biz diğer takımların vermiş olduğu teklifi de yaptık. Ama ya eşi istemedi ya kendi istemedi buraya gelmeyi. Bunlara da yapacak bir şeyimiz yok. Yani daha fazla ikna etme şansımız yok. Biz de mevcut içerisinden kimleri alabiliriz ona baktık. Şu da var, bana dediler işte transfer istemedi. Ben transfer istemedim değil.
Yani bu sezon başında çok soruldu.
Ben transfer takım yeterli derken biz o ana kadar transfer yapmıştık.
Takım yeterli dediniz ama hı hı.
14-15 oyuncu aldık. Onun üzerine hala zaten başladık. İşte kaleci santrafor, kaleci santrafor, kaleci santrafor sürekli. Tamam da yok.
Yani şu anda hala gündeme geliyor.
Olanı da ben alamıyorum.
Hı hı.
Nasıl alayım? Şimdi şey kolay, insanlar geçiyor ekranın başına, bilgisayarın başına. Bir oyun var. Menajerlik oyunu. Orada istediğini sanal alıp satabiliyor. İşler kötü gittiği zaman kapat ekranı. Tekrardan başlat oyunu. Var mı böyle bir imkanın?
Yok.
Var. Benim böyle bir imkanım yok. Ben istediğim oyuncuyu alamam. Almak isterim, istedim de. Ama görüştüğümüz zaman bir oyuncu sadece bizim bütçemizin yarısını istedi.
Yani özellikle alt liglerde fazla paralar istenmeye başlandı son yıllarda.
Ya biraz da şey, bazı takımlar bu şeyi, piyasayı, o rakamları biraz şişirdiler. Teklifler bir garip hal almaya başladı. Bu bir üst lig çıktığın zaman birinci ligde biraz daha kolay, maliyet biraz daha düşecektir. İşin içine yabancı giriyor. Yani şeyde birinci ligde yabancılar bu fiyatlara oynamıyorlar.